ZEMEDYA sunar. Birebir programıyla karşınızdayız kıymetli izleyiciler. Her konuda değil efendim, kendi konusunda uzman olan ender kişileri programımızda ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün yine konusunda son derece uzman, işinin ehli bir şahsiyetle birlikteyiz. Sayın Ulubatlı Hasan Yıldırım Bey bugün canlı yayın konuğumuz oldular. Sayın Yıldırım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim ayrıca çok teşekkür ederiz çünkü bugün bizi genel merkezinizde ağırladınız. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz genel merkezimize teşrif ettiğiniz için. Sizler de hoş geldiniz diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Hasan Bey, biz sizi tanıyoruz. İstiyoruz ki kıymetli izleyicilerimiz de sizi tanısın. Efendim kendinizden biraz bahseder misiniz?
İstanbul'da doğdum. İstanbul'da büyüdüm. Aslen Edirne Keşanlıyım.
Hı hı.
Çeşitli iş dallarında faaliyet gösteriyoruz ve göstermeye de devam ediyoruz. İki kız çocuğu babasıyım.
Hı hı.
Ayrıca hukuk son sınıf öğrencisiyim. Bu şekilde devam ediyoruz.
Elbet hukuk son sınıf öğrencisiyim dediniz. Oraya geleceğim ama onun öncesinde merak ettiğim başka bir şey var Sayın Yıldırım. Edirne Keşanlıyım dediniz.
Evet.
Keşan'a gidip geliyor musunuz? Ata topraklarıyla bir bağınız kaldı mı?
Elbette gidiyoruz. Sık sık da gidiyoruz aslında. Halen orada kan bağımız olan akrabalarımız yaşamakta. Ayrıca atamızdan bugüne gelen o yıllardan beri faaliyet gösteren bir iş dalımız da orada. Kırsal bölge olduğu için tarım ve hayvancılık üzerine bir faaliyetimiz var. İşte babamızdan, dedemizden bizlere kalan, bizlerin de bu şekilde sürdürülebildiği bir iş faaliyeti.
Yani şu an Keşan'daki iş kolunuz aslında dedenizden babanıza, babanızdan size kalan bir iş kolu.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle.
Biz de elimizden geldiğince atamızın, dedemizin bize miras bıraktığı iş faaliyeti olarak devam etmekteyiz.
Burada şunu da ilave edebilir miyiz Sayın Yıldırım? Ticaret yapıyorsunuz. Ticaretin aslında baktığımız zaman dedenizden bir miras. Yani ticari kabiliyet biraz genlerden midir?
Elbette, çünkü yani çocukluğumdan biliyorum dedemin ticaretle uğraştığını, tüccarlık yaptığını ve babamı küçük yaşlarda yetiştirip ticaretle ve tüccarlıkla hayatı hazırladığını çocuk yaştan beri hatırlıyorum. Hem dedem hem babam rahmetine kavuştular. Her ikisine de buradan rahmetle her ikisini yad ediyorum.
Hasan Bey, burada merak ettiğim ikinci bir konu efendim. Aslında bir hukuk öğrencisiyim dediniz.
Evet.
Bunun ötesinde isminizin en başında Ulubatlı ünvanını görüyoruz. Ben önce merak etmiştim. Hasan Bey galiba Ulubatlı sadece ünvan olarak kullanıyor. Ama aslında hüviyetinizde Ulubatlı Hasan Yıldırım yazıyormuş. Dolayısıyla tarihin yüklemiş olduğu bir misyon var.
Evet.
Mutlaka Ulubatlı isminin ise bir hikayesi vardır. Bizimle eğer özel değilse paylaşmak ister misiniz?
Tabii ki. Ulubatlı Hasan ismini rahmetli dedem bana veriyor. Tabii rahmetli dedemin de tarihe düşkünlüğü, özellikle Türk tarihine düşkünlüğü, tarihteki kahramanlarımızın hikayelerini biz çocukken de zaten kendisi bizlere anlatıyordu. Ulubatlı Hasan'a da ayrıca bir hayranlığı vardı. Dolayısıyla Ulubatlı Hasan ismini de bugün torunu olarak ben de yaşatması. Rahmetli dedemi ayrıca buradan rahmetle anıyorum. O tarihteki tüm kahramanlarımızın ve ordumuzun, askerlerimizin, komutanlarımızın her birini ayrı ayrı rahmetle, minnetle anıyorum.
Efendim ruhları şad olsun. Biz de rahmetle anıyoruz.
Ruhları şad olsun.
Hasan Bey, hukuk öğrencisiyim dediniz.
Evet.
Niçin hukuk okumak istediniz?
Hem işimizle ilgili ve alakalı hukuksal durumların yoğun olduğu, ayrıca anayasamızın ve Türk Ceza Kanunu'nun, İş Kanunu'nun, ticari kanunları gibi bu
Ticari kanunları.
Alanların tamamına.
Durumları daha iyi analiz edebilmek, anlayabilmek için hukuk okuyorum.
Hı hı. Efendim malumunuz bugün 1 Mayıs. 1 Mayıs İşçi Bayramı. Biz yaklaşık bir saattir şirketinizdeyiz. İşte şirketinizde bazı personellerinizle diyalog kuruyoruz. İşte kiminden çay rica ediyoruz, kiminden başka bir şey rica ediyoruz ve bütün personel aslında güler yüzle ve bizim ricamızı çok severek yerine getirdiler. Ve tabii istemeyerek de olsa sizin ve personeliniz arasındaki iletişime de kulak misafiri oluyoruz ve o vücut dilinizle ve personelinizin size karşı davranışlarına da gözümüzde de tanıklık ettik. Gördük ki patron ve eleman ilişkisinden öte bir ağabey, bir kardeş ilişkisi kurmuşsunuz. Ve bugün hem işçi bayramı dedik efendim 1 Mayıs, hem 1 Mayıs'taki işçilerimize hem de kendi bünyenizdeki personellerinize karşı nasıl mesaj vermek istersiniz?
Bünyemizde ve şirketimizde çalışan tüm personellerle öncelikle bir abi kardeş ilişkisi içerisinde oluyoruz. Aynı zamanda da işçi patron mesafesini de tabii ki koruyoruz ama buradaki seviye, saygı, sevgi biraz daha ön planda tutarak
Peki Hasan Bey, az önce bir şey söylediniz. Sevgiyi ve saygıyı koruyarak abi kardeşlik ilişkisinde yürütüyorum dediniz ya. Bunun size, işinize pozitif yansıması oluyor mu?
elbette yani moral ve motivasyon şekliyle bize pozitif yönde geriye dönüyor.
Hı hı.
Biz de bu şekilde korkan işçi değil, ezen patron değil, sert patron değil, bir abi kardeş ilişkisi içerisinde ama tabii ki patron olarak bizler, işçi olarak personeldeki arkadaşlarımız nasıl görev yapması gerektiği konusunda daha rahat hareket ediyorlar ve motivasyonu yüksek bir şekilde işlerine devam ediyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hasan Bey, az önce de hatırlatmıştım. Bugün malum 1 Mayıs Dünya İşçiler Günü. Personellerinizle ilgili o aranızdaki münasebeti anlattınız. Peki dünya işçilerine mesajınız ne olur?
Bugün 1 Mayıs Dünya İşçiler Günü. Tüm emekçilerin, tüm işçilerin emeklerini korumak, savunmak, sahip çıkmak ve haklarını kendilerine iade etmek bizim asli görevlerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Buradan şunları söylemek istiyorum. Bizler de işçi olarak Bu seviyelere geldik. Biz de babamızdan, atamızdan nasıl işçi olunur, nasıl çalışılır, gerek tarım yaparken toprak üzerinde çalışma, gerek satış yaparken sahada çalışma gibi böyle bir durumlarda tüm işçi kardeşlerimizin
Aslında dededen babadan tecrübeniz var.
elbette, tabii ki.
Hasan Bey, burada aslında çok önemli bir şey söylediniz. İzninizle kıymetli izleyicilerimize de bunu anlatmak istiyorum. Hasan Bey şöyle bir şey söyledi değerli izleyiciler. Ben de dedi bir işçiydim. İşte anamın, babamın, dedemin bize kurduğu ya da bize ait olan arazilerde çalıştık. Bir çiftçi çocuğuydum. Tarımla, hayvancılıkla ilgilendik dedi. Ve işçi olarak, yani işçiliğin aslında zahmetlerini bilahare yaşadığınızı da ifade ettiniz.
Tabii ki, tabii ki.
O zahmetleri yaşadık ve bugün kendi işimizin sahibi olsak dahi halen Keşan'a gittiğinizi söylediniz. Orada halen tarımcılıkla ve hayvancılıkla ilgilendiğinizi söylediniz. Aslında burada söylediğiniz çok önemli Hasan Bey. Sebep şu, birçok kişi patron olduktan sonra arkasını unutuyor. Yani geçmişinde aslında işçi, fakat bunu nedense deklare etmeyi kendilerine zül sayıyorlar.
Evet.
Siz ise bunu bir gurur kaynağı gibi gösterdiniz. Bu çok önemliydi.
Tabii ki. Yani biz sonuçta işçiyiz, hala çalışan bir işçiyiz.
Hı hı.
Arazilerimizde çalışan işçilerle birlikte çapa sallamak ya da arazilerde o güneşin kavurucu sıcaklarında arazinin içerisindeki bir işin ucundan tutmak.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bunlar bizim gerçekten gurur kaynağımız. Severek yapıyoruz.
Bana bu sözünüz bir şey de anlattı Hasan Bey. İşin başında elemanı değil sahibi gerek, oğlu değil babası gerek diye bir söz vardı. Yani o emeği, o zahmeti çekmeyip bir çocuğun gelip de işin sahibi olması, babasının nice çektiği zahmetten bir haber olduğu için o işin kıymetini bilmez.
Tabii ki.
Dolayısıyla eğer işçilikten gelen bir çocuksa, babasının, atasının çektiği zahmetle kendisi de hemhal oldu ise, işte o işin kıymeti orada bilinir.
Aynen öyle. Zaten derler ya, zahmetsiz rahmet olmaz.
Evet.
Yani zahmet çekmeden hiçbir işin başarısı olmaz, olamıyordu zaten. Hiçbir işin zahmeti olmadan rahmeti olmaz. Kıymetini de bilmek lazım.
Günümüzde tabii ki zahmet çekmeden rahmete koşan, rahmeti isteyen, rahmeti üzerine gitmeye çalışan tabii arkadaşlarımız elbette ki var.
Hı hı.
Ama biz bir işin biraz daha personelle, çalışanlarla biraz daha işte dirsek teması bulunuyor olmamız
Hı hı. Hı hı. İşinizde başarıya sebep oluyor.
tabii ki, tabii ki. Bir aynı zamanda seviyoruz da, yani personelle birlikte olmayı da seviyoruz.
Yani burada şu da var Hasan Bey, yaptığınız işinizi ve sizinle birlikte çalışan personellerinize bir sevgi besliyorsunuz. Çünkü sevginin olmadığı bir iş asla başarı vermez insana. Ve siz de burada hem işinizi seviyorsunuz, aşkla da bu işi yapmaya da devam ediyorsunuz.
Evet.
Programımızın sonuna geldik. Son olarak son mesajlarınız nedir?
Buradan tüm dünyadaki işçilerimize, tüm dünyadaki işçi kardeşlerimize 1 Mayıs İşçiler Günü'nün kutlu olmasını canı gönülden, yürekten temenni ediyor. İşçi kardeşlerimizin tekrar 1 Mayıs İşçiler Günü'nü tebrik ediyorum.
Hasan Bey, programımıza katıldınız ve bize genel merkezinizi açtınız. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim bir başka gün, bir başka programda tekrar sizi ağırlamak isteriz.
İnşallah her zaman, her zaman inşallah.
Evet kıymetli izleyiciler, bugün iş insanı Ulubatlı Hasan Yıldırım Bey'i ağırladık efendim. Bir başka programda bir başka konuğumla tekrar huzurlarınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın. ZEMEDYA sundu.